Büyükleri Senem var. Allah işini rast getirsin. He, büyük oğlan İlize var. Allah işini rast getirsin. Bunlar alıyor değil mi? He. İndik Hiriz köyüne. Heriz köyünde Mehmet var. Sevgi var. Ondan sonra onlar da iyi bakıyor. Senem de iyi bakıyor. Ondan sonra Gülseren var. Hayatı var. O da iyi bakıyor. Aysel var. Gözünün ucuna bakıyor. Ha, o da kızım. Aysel'i biliyor. Karaoğlan'ın oğlunda ya. He. Alıyor mu? Ondan sonra şey dedik abi. He. Aşağı ineyim. Leyla var. Leyla var. Kadir var. Onlar da iyice bakıyor. Allah işini rast getirsin ana. He. Çocuklar işe gidiyor, gelinlerin, uşaklarım da ne iyice. Onlar daha az da bakıyor. He. Uşaklar akşamdan akşama geliyor ya. Ha. Bakın böyle. Kaçıyorum, geleyim, tarla yakayım, topan yakayım. Onlar da çalışma diyeyim, bar bar bağırıyorlar. Boğazına iyi bak diyor. Ayna kırık diyorum. Ha. Baktım aynanın ortadan kırılmıştı. Ayna kırık, boğazımı göremiyorum ana. Aynasız boğaz görülür mü? Aynam kırık diyor. Ha, böyle şey kırgın geçiyor. Ha, ne yiyecek ya? He, şimdiki sulamıyor diyor. Şeye, gavuru tarlaya. He, vallahi bak ha. Bahçede ecuk şey vardı. Karaoğlan'ın oğlu çubuk getirmişti, bağ çubuğu şeyden, Feris köyünden. Onu aldım, suladım, diktim, şimdi onları biber ektim, domates ektim, misir ektim. Daha neydi ekeni ya? Salataya doğranacak ektim. Tohumlu soğan diktim. Alıyor. Ondan sonra he. Onları da suladım. Şimdi işte yavru tarlaya sulamıyor diyor. He. Hadi ödek sen de ödek gel.
Kırardım. Patates var, kızartırdım, anasını keseyim. Bunu nerede buldun derler. Oraya varınca senem bile. He. Avcılara gidersen mesela Neslihan'ın oraya, uşakların oraya var, bunu diyorlar. Baban tarlaya gidiyor. Al.